Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'at. E'udhu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi feğfir li. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ent.
İstiğfar duaları. Şeddat İbni Evs radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Seyyidül İstiğfar, İstiğfarların efendisi, senin ey Allah, benim Rabbim ancak sensin, senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Ben gücüm yettiği kadar sana verdiğim ahit ve vaat, iman ve itaat sözü üzere sabitim. Ben yaptığım kötü şeylerin şerrinden sana sığınıyorum. Senin benim üzerimde bulunan nimetlerini itiraf ediyorum. Günahlarımı da sana karşı itiraf ediyorum. Artık sen beni mağfiret eyle. Şu muhakkak ki günahları senden başkası bağışlayamaz demendir. Her kim gündüzün bir saatinde söylediklerinin muhtevasına yakinen inanarak bunu söyler de, o gün akşama çıkmadan ölürse, o kişi cennet ehlindendir. Her kim de gecenin bir saatinde yakinen inanarak bunu söyler ve o gece sabaha çıkmadan ölürse, o kişi cennet ehlindendir.